Bu bir köpeğin ölebileceği en üzücü yollardan biri olabilir. 1980 yılında Georgia'da bir grup oduncu devasa bir Amerikan kestane meşesini keserken testere bıçakları beklenmedik bir şeye çarptı. Ağacın içi boş gövdesinde yerden yaklaşık 8,5 metre yükseklikte zamanla donmuş gibi korunmuş, mumyalanmış bir köpek kalıntısı vardı. Uzmanlara göre bu köpek büyük ihtimalle 1960'lı yılların başlarında bir rakun ya da sincabı kovalarken ağacın alt kısmındaki boşluktan içeri girmişti. Ancak yukarı doğru tırmandıkça ağacın içi daralmış ve köpek içeride sıkışıp kalmıştı. Ağacın içindeki kuru hava ve meşe ağacının yapısı çürümeyi engellemişti. Ne bakteri, ne nem, ne de başka bir hayvan cesede ulaşamamıştı. Bu da köpeğin doğal yollarla mumyalanmasına neden olmuştu. Oduncular bu ürkütücü manzara karşısında o kadar etkilenmişlerdi ki ağacın gövdesini parçalamak yerine olduğu gibi korumaya karar verdiler. Köpek bozulmadan çıkarıldı ve Georgia'daki Southern Forest World Müzesi'nde sergilenmek üzere yerleştirildi. Köpeğe ise trajedi ve mizah karışımı bir isim verildi. Stucky, İngilizce sıkışmış kelimesinden türetilmiş ve bugün hala orada sergilenmeye devam ediyor. Bu gerçekten korkunç bir hikaye ve o köpeğin son anlarında ne hissetmiş olabileceğini hayal bile edemiyorum.